İktidarın krizden kurtulma reçetesi ortaya çıkmaya başladı. Vergi, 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 simitçiler bile radara girdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı vergi taslağının detayları ortaya çıkmaya başladı. Doktorlardan, mühendislerden, diş hekimlerinden peşin vergi alınması planlanıyor. Yeni vergilerle hem vatandaş hem de şirketlerin ağzı yanacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir süredir üzerinde çalıştığı vergi paketi taslağının tamamlandığı ileri sürülüyor. İşte o taslağın teklif olarak bayramdan sonra Meclis Başkanlığı'na sunulması bekleniyor. 60 maddelik teklifin 15 maddesinin yeni getirilecek asgari kurumlar vergisi düzenlemesiyle ilgili olduğu belirtiliyor. Yeni vergi taslağı AKP kaynaklarına dayandırılıyor. Daha önce Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in duyurduğu asgari kurumlar vergisi uygulamasının da vergi paketinde olacağı kaydediliyor. Türkiye'de faaliyet gösteren şirketler, vergi teşviki, istisna ve muafiyetlerden yararlans bile asgari %15 vergi ödeyecek. AKP kaynaklarının anlattığına göre, bu uygulama hem Türkiye'deki küresel şirketler hem de Türk firmalarını kapsayacak. Muafiyet ve istisnalar sebebiyle elde ettikleri gelir veya verdikleri hizmetleri vergiden düşüp, hiç vergi ödenmediği durumlar var. Şimdi, bu muafiyetler veya istisnalar olsa bile en az %15 vergi ödeyecekler. Bazı stratejik yatırımlara ilişkin vergi avantajları ise devam edecek, şeklinde anlattı. O zaman sokaktaki vatandaşın aklına şu soru geliyor. Bugüne kadar birçok şirketin vergisi affedildi. Niye affedildi de ekonomi bu hale getirildi diye. Doktorlar, mühendisler, diş hekimleri ve hatta SİMÇİLER bile RADARDA olacak. Doktor, mühendislere yıllık kazançları üzerinden peşin vergi geliyor. Bu paketteki ikinci uygulama, asgari gelir vergisi sistemi olacak. Yeni düzenleme ile doktorluk, mühendislik, mali müşavirlik ve diş hekimliği gibi bazı meslek gruplarının yıllık kazançları üzerinden vergi peşin olacak. Türkiye Gazetesi'nin iddiasına göre AKP kaynakları, özellikle doktor, diş hekimi, mali müşavir vesaire gibi meslekleri yapıp da yıllardır vergi ödemeyenler söz konusu. Hatta 20 yıldır faaliyetteler ama maalesef sürekli zarar beyan edenler var. Zarardaysan bir işletme 20 yıl niye çalışsın? Vergisiz kazanç olmaz. Bunları tevkifata tabi tutacağız. Yani peşin vergi gibi olacak. Bir alt sınır belirlenecek. Her halükarda belli bir oranda asgari bir gelir vergisi ödeyecek. Yıl sonunda, ben zarar ettim, deyip bunu belgelendirirse bir mahsuplaşma olacak. Ancak alt sınırdaki vergiyi yine de ödeyecek. Çünkü bu alanda bir vergi kaçağı var. Bunu önlemeye dönük bir adım olacak, diye konuştu. Doktor, mühendis, mali müşavir ve diş hekimleri ön plana çıkartılırken, bu vergi sistemine girecek pek çok meslek var. Peki onlar hangileri? Simitçi bile var.